Arkadaşlar günaydın. Umarım iyisinizdir. Bugün Silkroad'da şansımızı test edeceğiz. Magic Pop oynayacağız. Bir miktar easy money vardı cebimde. Onu buraya aktardım. Şimdi o easy money'leri harcayacağız. 50 tane aldım ben. Şöyle tümünü al diyeyim. Hepsini alamıyorum çünkü üzerimde yer yok. Bu kadar yerim var. Harcadık da diğerlerini de alacağım. Bakalım bugün şansımız yaver gidecek mi? Bugün ne almak istiyorum onu da bilmiyorum. Dur bakayım, Çin silahı, Çin zırhı, Çin aksesuarı, weapon, diğerleri diyelim. Flag alabiliyor muyuz? Bakayım, oyunu başlat desek. Gold. Flag çıkarabilir miyim bilmiyorum. Flag, kadın, erkek, gold, special rock. Şunu deneyeceğim. 2. Şu kadın, şu erkeği test edeceğim. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bugün flag deneyeceğiz. Oyna, oyna. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk atışta çıkmadı. İkinci test edelim. Şunu atalım. Şöyle ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın biri diyeceğim abi. Şöyle yapalım. 61 belki şans getirir. 61 şans getirmedi abi. 34 deneyelim. Şöyle 1, 2, 3, 4. Pardon, 1, 2, 3, aynen 4. 34 deneyelim. 21 deneyelim. 1, 2, 21. Hadi hadi be. 34 denedik, 61 denedik, 21 denedik. Bir de şey deneyelim. Konya 42. 1, 2, 3, 4, 2. Konya bakalım uğurlu gelecek mi? Konya da uğurlu gelmedi. O zaman bir 52 deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 52. Bakalım uğurlu gelecek mi? 52. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Şunu bunu deneyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Videoyu izlerken umarım eğlenirsiniz. Lütfen şimdiden pozitif enerjinizi hissetmek istiyorum. Hadi bakalım. Hadi. Vermedi. Arkadan oynayalım biraz da. Şöyle. 3'ün 3'ü. Bir altın deneyelim. Vermedi gene. Şöyle deneyelim.
Şöyle deneyelim. Bir de böyle deneyelim. Vermiyor şu anda. Sıkıntı büyük. Hadi at artık. Kaçtır şey oynuyorum. Magic Pop'u vermiyorsun bir şey ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 ver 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 ver. Hadi oğlum ver artık. Ver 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 ver. Vermedi gene. Hadi oğlum ver. Arkadan deneyelim. Şunu deneyelim. Sonra bunu deneyeceğim. Yine vermedi. Seni deneyelim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar lütfen. Pozitif enerjiye ihtiyacım var. Hadi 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 hadi. Yine vermedi. Hadi bakalım. Yine vermedi. Öndeki 3 tane deneyeceğim. Yine vermedi. Vermiyor, vermiyor, vermiyor. Hadi abi ver artık. Abiler vermiyor abiler. Abiler ablalar. Yine bir hüsran mı yoksa? Yine bir hüsran mı? Şunları bozayım gelin. Elimde birkaç tane daha kaldı. 14 tane daha kalmış. Şunları bir 2 dakikada ayarlayalım. Şunları takas at diyelim. Evet abiler, şunları şöyle toparlayalım. Şöyle önüme çekeyim. Toparlamaya başlayalım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle.
5. Ben şöyle koyamıyorum. Ha, 50 olmuşsun bile ya. O yüzden. Şöyle 6. Şöyle şöyle birleştir. Şöyle. Seni de şöyle koyalım. Şuraları da toparlayalım. Penguenlerimizi. 3. 3. Aha. Bu da dolmuş. Haha. Şöyle. Neyse. Yeteri kadar yer var zaten. Şöyle hemen gidelim. Hepsini üstüme alayım. Magic Pop'a katıl. Diğerleri Flag. Başlat. Galiba erkek, evet. Son. Hadi. O enerji istiyorum hadi. Enerji, enerji. Hadi be oğlum. Devile saçmıyoruz ya. Tarafı 5 STR 5 veriyorsun ya. Hadi be abi. Ölür müsün be abi? Ölür müsün be? Ve işte ya. Ve işte abi. Vey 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 vey. Ölür müsün be abi? Ver işte. Anladım, çok kötü bir algoritması var. Vermiyor hiçbir şey ya. Dünya kadar Magic Bot bastım. Şey çıkarmak için. Devil onda da vermedi. Algoritması çok kötü ya. Lanet olsun, vermedi gene. Şimdi de çıkacağını düşünmüyorum. Hiç ümidim kalmadı şu an. Sonuncu arkadaşlar. Bakayım arkada var mı? Bir şey yok. Evet, gene bir şey vermedi arkadaşlar. Gene çok. Bir miktar easy money de gitti. Çöp oldu easy money.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnız bu algoritması niye böyle anlam veremedim. Bunun bir taktiği varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lütfen yayınımızı beğenin ve abone olursanız sevinirim. Varsa tavsiyeniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bayağıdır oynuyorum ve hiçbir şey düşüremedim bu Magic Pop'lardan. Yani çok çok büyük düşük rate'si var, bilmiyorum. Lütfen bana bu konuda yardımcı olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.